Değerli kardeşlerim, 31.3.1993 günü sabah saatlerinde Ermeni ordusu Azerbaycan topraklarına girmiştir. Halen yaklaşık 1000 kilometre kare kadar Azerbaycan toprağı insanlık dışı bir şekilde işgal edilmiş durumdadır. Bu arada büyük çoğunluğu sivillerden oluşan binlerce kişi öldürülmekte, yaralanmakta ve bulundukları yeri terk etmeye zorlanmaktadır. Savaş uçakları, helikopterler, roket atarlar ve ağır toplar atışları desteğinde tüm Kelbecer ile Laçin'e bağlı 30 köyü işgal etmişlerdir. Bunu takiben Fuzuli ve Kubatlı yörelerine de bir saldırı olmuştur. Bu saldırıların yanı sıra 7. Rus ordusu Gence ve Hanlar'a yönelttiği saldırılarla yeni cepheler açmayı denemektedir. İşgal altındaki toprakların dış dünyayla tüm ilişkisi kesilmiştir. Sivil halk dışarıdan gelecek tıbbi malzeme ile ilaç ve yiyecek yardımına muhtaçtır. Azerbaycan'a yapılan saldırı uluslararası kurumların yeniden ihlalidir. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ konusundaki hukuksal ve tarihsel talebi AKİK tarafından da teyit edilmiştir. Ermeni hükümeti ve olaya savaşla cevap vermektedir. İşledikleri cinayetlerle milletler arası terörist olarak tanınan Ermenilerin amaçları bellidir. Dünya barışını bozmak, Azerbaycan Türklerini katletmek ve Büyük Ermenistan devletini kurmak.
Dünya kamuoyu ilgisini Karabağ'da yaşayan ve Ermenilerce göçe zorlanan, binlercesi öldürülen, evsiz ve yurtsuz bırakılan Azerbaycanlılara yöneltilmeli ve Ermenistan'ın saldırganlığına karşı siyasi, ekonomik ve diğer önlemleri almalıdır. Tüm dünya her türlü siyasi, ekonomik ambargo kararıyla Ermenistan'la olan sosyal münasebetlerini kesmelidir.
Önce Türkiye kesmeli.
Tüm dünya her devletin hakimiyetini ve toprak bütünlüğünü silah zoruyla değiştirmeye çalışmak kabul edilemez. Ermenistan ordusu işgal ettikleri Azerbaycan topraklarından çıkmalıdır. Savaşı durdurun. Kafkasya'da, Bosna Hersek'te ve tüm dünyada barış için harekete geçin. Sevgili kardeşlerim, değerli kardeşlerim, şimdi programın sonunda dilimin döndüğü kadar Azerbaycan marşını söyleyeceğim, söyleteceğiz. Ne kadar eğer burada Azerbaycanlı bir kardeşim varsa, Azerbaycan şivesiyle Azeri bir kardeşim varsa ona da bu marşı söyletmek isterim. Ama şivemiz belki bunu tam anlamıyla çeviremez ama siz benim söylediklerimi anlarsınız. Ey toprağı lal-ı mercan, Azerbaycan, Azerbaycan, men vererem uğrunda can, Azerbaycan, Azerbaycan. Ey vatanım düşman acep, bağrıvi ağlav eledi, soydu rezaletle seni zulm ile talan eledi. Başlarıvi vurdu hazan, gör nece viran eledi, zulmet geçip döndü zaman, Azerbaycan, Azerbaycan, ey toprağı lal-ı mercan, Azerbaycan, Azerbaycan. Geçmişe ve bakmalıdır pür cevan ibret ile, hazır olup ellerimiz istikama gayret ile, mukaddes var, mukaddes var seni azat eyleyerek surat ile, müstebide yoktur aman Azerbaycan, Azerbaycan.
Beslemişsen şanlı vətən, naz ilə öz evladını, mən də gərək cəhd eyləyib ərşə ucaldam adını, himmət elə parçalayıb məhv eyləyib cəlladını, himmət vakti saadettir uyan, Azerbaycan, Azerbaycan, ey toprağı lal u mercan, Azerbaycan, Azerbaycan. Azerbaycan, ey toprağı lal u mercan, Azerbaycan, Azerbaycan, can Azerbaycan. Sevgili kardeşlerim, değerli kardeşlerim.
Can Azerbaycan, can, can Azerbaycan, can, can Azerbaycan, can, can Azerbaycan, can, can Azerbaycan. Azerbaycan canımız, feda olsun kanımız. Azerbaycan canımız, feda olsun kanımız. Azerbaycan canımız, feda olsun kanımız. Azerbaycan canımız, feda olsun kanımız.
Değerli kardeşlerim, yürüyüşün başında organize yapan yetkili %100 üzerinden puan aldınız. Dağılırken de %100 üzerinden puan almayı sizlere iletiyorum. İnşallah hiçbir sarkıntılık yapmadan yerlerimize gideriz. Değerli kardeşlerim, sizlere üzücü bir haberi duyurmak istiyorum. Şimdi bunu <clears throat> bir politika addetmeyin. Devletin büyüğü, devletin büyüğü büyüktür. Üzüntümüz de büyüktür. Devletin büyüğünün partisi purtusu olmaz. Şimdi üzüntüyle öğrendik. Ani bir kalp kriziyle Sayın Cumhurbaşkanımız Allah'ın rahmetine kavuşmuştur. Üzgünüz. Allah gani gani rahmet eylesin. Sizleri Sayın Cumhurbaşkanımızın ruhuna Fatiha okutmaya davet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bunu bir politika addetmeyin. Bu bizim görevimizdir. Her ölenin arkasından rahmet anılır. Devletimizin büyüğüydü. Parti büyüğü olarak görmeyelim. Devletin büyüğü olarak görerek Allah'tan rahmet dileyelim. Birer Fatiha okuyalım. Lillahi Teala Fatiha.